Selam millet, ben Kemenal. Hadi videoya geçelim. Merhaba, ben Herobrine. Yok, bu değil. Evet, ben Herobrine'im. Ve kendime birkaç özel eşya var. Ben 5 seviye Herobrine'im. Allah. Ölmedim. <laughs> Çünkü ben ölümsüzüm. <laughs> Hop.
Terliklerin orada kalmış. Şunları ayağından çıkarma bir alış alış. Tuvaletin kapısının ağzında kalmış.
Hop hop. Hop hop.
Terliklerim mi?
Ay, ay. Heh.
He, alışamadım bir türlü ya. Çıkarıyorum orada kalıyor.
Bak ben hep çıkarıyorum.
Oh güzel, acıkmıştım. Yam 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 yam. Oh. Doydum. Benim bir tane ev yapmam lazım. Yapmak değil, yaptırmam lazım. Alo. Evet. Ev yaptırma servisiyle mi görüşüyorum?
Kerem sessiz ol hele bir.
Baba bir kez de videoda konuşmasanız olmaz değil mi? Ondan sonra da yok o videoyu sil. Konuşmayın işte ya.
Sen konuş.
Ya sus, ben videodayım. Her videoda olduğumda illa konuşmak zorundasın değil mi?
Kes lan sesini.
Sen kes.
Şşş.
Neyse ya, buraya ben sonra daha sonra müzik koyarım. Neyse, siz gelip evimi yapın. Tamam. Aa, arkadaşlar evim tamamlanmış. Level 10 Herobrine olmuşum. Aa, arkadaşlar level 25 Herobrine olmuşum. Vay be. Efsane olmuşum ya. Neyse biraz yukarı çıkayım. Çok güzel manzara be. Neyse.
Evet arkadaşlar. Birkaç tane adam kaçırdım. Şimdi gidip onlara bakacağım. Ya yine geldi, yine geldi. Hoş. Merhaba. Lütfen öldürme. Neymiş o? Al. Seni kulağından çekeyim. Yapma. Allah. Ok. Biraz da ok yağmur ister misin? Hayır. Bayıldı, neyse uyanır. Peki sen yanmak ister misin? Hayır, söndür şunu. Aa! Bir yerde kulağını çekelim. Ya sen de. Amca şeker. Şeker mi istiyorsun? Al. Allah! Yanıyorum, yanıyorum. Uy, senin bir kulağını çekeyim. Ah, çektim. Allah'la yanıyorum. Kaç. Hop, neye kaçıyorsun bakayım? Headshot. <laughs> Herkesin işini bitirdim. Neyse eve gidip birazcık uyuyayım. Belki 50 level falan olurum. Sabah olmuş ya. Aha. Arkadaşlar level 50 olmuşum. Bakın. Yuhu, level 50'yim. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Level 50 olmuşum, level 50 olmuşum. Neyse. Artık gidip daha da iyi olacağım. Gidelim şu troll yerini ben bir tahmin edeceğim. Şuna bak. Of. Birkaç tane köylü kaçırdım ama amma da ağırmışlar. Hop. Allah. Çok ağır be. Ay, ay. 4 tane adam taşımak ne zormuş. Oh be. Kanka kaçmalıyız buradan.
Oğlum. Ne? O ne biçim gözlük lan? Al senin gözlüğünü. Hey, o gözlük çok pahalı. Ne kadar? 5 elmas. 5 elmas çok pahalı. Bende 100 milyarlarca var. Allah! Çekme beni. Al seni kulağından çektim. Aa kulağım. Ah. Senin kelini yakacağım. Hayır. Aa. Seni keltoş. Bana ne yapacaksın? Lütfen bir şey yapma. Adam yanarak öldü. Senin de kelinde bir ok atacağım. Aa. Şimdi de kelini çekeceğim. Aa. Şimdi de seni de yakacağım. Hayır. Allah belanı, ortalığı yaktın. Lan ay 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 ay. Uy uy. Oğlum git git. Oh. Evet. Ana bana ne yapacaksın lan?
Allah ne çok konuşuyorsun. Böyle böyle.
Senin de koca burnunu keseceğim.
Mağarada öldürülenlerden biri Çangır kalmış.
Hayır, o burnumu kesme, ben o burnu uzatmak için çok çalıştım. Ver bakayım bana buna. Ay ay vermeyeceğim.
Çaldırdı.
Ay.
O zaman çavuş.
Aha. Hayır, burnumu kestin.
Cenazesi ne zaman gelecekse geldi mi gitsek şehit şeyine.
Böyle.
Hı.
Adam öldü ya. Ay, neyse ben gideyim. Level 99 olacağım.
Dur şehitleri diyor. Sabah dinleyin dedim dur.
Ay. Ah, arkadaşlar level 1999 olmuşum. Bakın. Efsane olmuşum. Woohoo. Oh yeah, hey hey, efsaneyim. Oğlum süper olmuşum he. Ve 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 e e e. <laughs> Wow. Diye bu yer nerede? Sen kimsin? Ben 1999 seviye Herobrine'ım. Hepinizi öldüreceğim.
Al sana. Aa, hayır, aa, yapma. Aa. Kartopu yağmuru. Hayır yapma. Al yan.
En güzel çiçeği Koçak Kamelya Kolye. Şimdi özel fiyatıyla
Bana nerede yapacaksın? Seni de yakacağım. Hayır. Söndür lan. He, ölmedim ki. Öyle mi? Al o zaman sana biraz kartopu. Oo, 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 çok soğuk. Üşüyorum.
Neymiş Kerem çırpınmayalım. Dinle.
Anne videonun içine etme. Al sana. Birazcık da lav. Sıra sende. İlk önce birazcık yan. Tamam. Şimdi birazcık ıslan. Şimdi birazcık kartopu ye. Oh gözüm. Al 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 al.
İyi böyle oldu daha iyi olmuş.
Allah Allah belanı, yanıyor yanıyor yanıyor. Oğlum yanıyor. Ay. Allah belanı. Söndür lan, söndür söndür. Bir şey yok, şöyle devam edebileyim. Evet. Seni var ya sen. Ben seni full yakacağım ha. Vay. Hiçbir yere kaçmayacaksın. Abo. Hop. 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 Hayt hayt hayt. Hop. Hop. Ha. Şimdi sen en son müşterisin. O yüzden sana güzel bir yol yapmam lazım. Yanıyor musun? Adam gitti la. Evet. Evet arkadaşlar, yorumlara yazın. En çok hangi Herobrine'i sevdiyseniz sevdiğini yorumlara yazın. 5 level mi, 25 level mi, 50 level mi, yoksa bu 1999 level mi? Hadi bakalım, yorumları bekliyorum.